Sabah güne başlarken ne niyetle gözlerini açacaksan günün öyle şekillenecek. Sabahleyin gözlerini ilk açtığında kalbinden ne geçiyor? Yine işe mi gideceğiz gibi şikayetle kalkıyorsan, yataktan çıkmaktan zorlanıyorsan dikkat et bak. Bütün gün boyunca yaptığın işlerde de zorlanacaksın. Sabahleyin kalktın, ne güzel bir gün, şükürler olsun dersen yaptığın işlerin de kolaylıkla çözülebildiğini, işlerin yolunda gittiğini göreceksin. Eğer gün boyu işler hep ters gidiyorsa sabah nasıl kalktığını hatırla ki yarın aynı şekilde kalkma. Sabah kalktığında hususi niyet alman gerekmiyor. Sadece kalktığın için şükür halinde olman yeterli. Güne şükürle başlarsan gün boyu her şey çok daha tıkır tıkır yolunda gidecektir. Şükürler olsun, bana her şeyi düzeltebilmem için bir yirmi dört saat daha verildi. Bu cümleyi her gün tekrar etmeye başladığında göreceksin ki işlerin çok daha kolay yoluna girmeye başlayacak. Hayatın, ömrün, rızkın bereketlenecek.